Delirdin mi? Ne yapıyorsun sen böyle?
Sıkıldım.
Ne?
Sıkıldım.
Hayır. Ha.
Sıkıldım. Sıkıldım. Suçlu sınıfına ne oldu bilmiyorum. Neyse ki onlardan biri değilim.
Sıkıntını duvarda mı gideriyorsun?
Aa, duvar bunu hak etmişti zaten.
Şu Rus davasına ne oldu?
Beyaz Rusya olmuş bitmiş bir aile cinayeti. Zamanımı harcamaya değmez.
Aa, yazık olmuş. Yiyecek var mı? Çok acıktım. Aa. Burada bir kafa var. Kesik bir kafa.
Sadece çay alayım, sağ ol.
Buzdolabında bir kafa var.
Ne olmuş?
Bildiğin insan kafası.
Başka nereye koyacaktım? Sakıncası yok değil mi?
İyi de...
Bart'ın morgundan aldım. Ölüm sonrası tükrüğün pıhtılaşma süresini ölçüyorum. Bakıyorum taksi şoförü davasını yazmışsın.
Aa, evet, evet.
Adı da Pembe Dosya. Güzelmiş.
Evet, öyle. Pembeli kadın, pembe valiz, pembe telefon. Çok fazla pembe vardı. Beğendin mi?
Hayır.
Neden o? Gururun okşanır sanmıştım.
Okşanmak mı? Sherlock her şeyi birkaç saniye içinde görüyor. İnanılmaz olansa bazı konularda ne kadar kibirli olabildiği.
Hayır, hayır. Orada dur biraz. Benim orada...
Aa, kibirli olmayı iyi anlamda mı kullandın? Bak kimin başbakan olduğu da, kimin kiminle yattığı da beni hiç ilgilendirmiyor.
Hayır. Ya da dünyanın güneş çevresinde dönmesi.
Olamaz yine mi? Önemli değil işte.
Önemli değil mi? Bu bilgiyi ilkokulda öğretiyorlar. Nasıl önemsiz oluyor?
Öğrendiysem bile zihnimden silmişim.
Silmiş misin?
Dinle bak. Bu benim sabit diskim. Onun içine sadece faydalı bilgileri dolduruyorum. En faydalı bilgileri. Sıradan insanlar zihinlerini öyle gereksiz şeylerle dolduruyorlar ki önemli bilgilere bir türlü ulaşamıyorlar.
Ama güneş sisteminden bahsediyoruz.
Aa, yapma, ne önemi var ki güneşin etrafında dönüyoruz. Ayın etrafında da dönsen oyuncak ayı şeklinde bahçenin etrafında da bir önemi olmazdı. Çünkü benim için önemli olan tek şey işim. Çünkü çalışmazsam beynim çürür. Bunu da bloğuna yazıver. Daha iyisi fikirlerini dünyayla paylaşmaktan vazgeç.
<clears throat>
Nereye gidiyorsun?
Dışarı. Biraz hava alacağım. Ha, izninizle.
Ah, affedersin tatlım.
Hoşça kal Bayan Hudson.
<chuckles> Hu hu. Siz aile kavgası mı yaptınız? Ah, dışarıda hava epey soğuk. Keşke çıkarken daha sıkı giyinseydi.
Şuraya bakın Bayan Hudson.
Sessiz, sakin, huzur dolu. Çok iğrenç değil mi?
Ah, yakında bir şeyler çıkacağına eminim. Şöyle sıkı bir cinayet keyfini yerine getirir.
Bu yakınlarda görünmüyor.
Hey! Benim duvarıma ne yaptın böyle? Bunun parasını da kirana ekliyorum.